Evet, bugün 19 Temmuz 2021 Pazar. Yarın Arefe, bir gün Kurban Bayramı nasip olursa. Şu anda Park Camii minaresinden, şerefesinden Bayat'ı görüntülüyoruz. Evet, bu taraf Yeni Mahalle ve Dere Mahalle. Buralar Yeni Mahalle olarak geçiyor. Şu görünen yol Tepebayat Mahallesi'ne gidiyor. Tepebayat Mahallesi yeni, burası Yatukçu Mahallesi. Yatukçu Mahallesi. Bu taraf çarşı içi merkez. Bu şekilde. Evet. Park Camii minaresinden herkese selamlar.